Polisler bugün İstanbul Fatih'te bir apartmana geldi. Nedeni yöneticinin şikayetiydi. İddiasına göre sekiz aydır aidat ödemeyen kiracıya tepki gösteren kadın yönetici o kiracının çöplü tacizine uğruyordu.
Tamam.
Kapıya kadar karı koca geliyorlar, çöp koyuyorlar, gidiyorlar.
İstemiyorsa verin. Gül abla.
Neye? Mehmet parayı peşinde. Mehmet parası peşinde.
İki komşu arasında yaşanan gerilimin nedeni kapıya bırakılan çöp. İddiaya göre birbirlerinin kapısına inatla ve ısrarla evlerinde biriken çöpleri bıraktılar. Taraflardan biri polise haber verdi ve polis memuru iki kadın arasında yaşanan çöp geriliminin tam ortasında kaldı.
Bundan sonra o sana bakmayacak, sen ona bakmayacaksın. Tamam. Çöp de atılmayacak. Gerek yok ya, komşusunuz, yüz yüze bakacaksın. Yarın onu sana işletecek, sen de ona işletecek. Sen ne ver? Tamam. Uzlaştınız mı? Uzlaştınız mı?
Bu son olsun.
Tamam.
Gül Hanım Azerbaycan uyruklu ve tam on yedi yıldır Türkiye'de yaşıyor. Artık bir Türk vatandaşı olmuş. Yıllardır kazandığı parayla da bu evi aldı. Kendisi öğretmen olarak çalışmaya devam ediyor ve oturdukları bu apartmanda yönetici yardımcılığı yapıyor. Bir kişi var, bir karı koca var ve onlar tam sekiz aydır aidat ödemedikleri için apartmanda çalışan temizlik görevlisinin maaşını ödeyemediklerini söylüyor Gül Hanım ve o temizlikçi işten çıkardılar.
on altı on yedi sene burada oturuyorum. Şu kadar ufak bir çocukla geldim. Ayıp değil mi ya? Sen dün gelen burada mı bana bu lafı atıyorsun?
Çöp yüzünden tartıştığı üst kat komşusuysa onun oturduğu apartmanda kiracı. İddiasına göre defalarca kez uyarmasına rağmen bir sonuç olamadı. Sonunda çöp yüzünden apartmanda o kavga patlak verdi.
Tamam. Gül. Bu, bundan sonra o sana bakmayacak, sen ona bakmayacaksın. Tamam. Çöp de atılmayacak. Gerek yok ya, komşusunuz, yüz yüze bak.
Bilmiyorum, beni mi acaba çıkartmak çalışıyorlar? Bir iki kağıt işte böyle koyuyorlar sürekli beni.
Buraya mı bırakmışlardı?
Evet ya, bu, bu, buraya, buraya koydular gittiler.
Yönetici yardımcısı Gül Hanım kiracıları şikayet etmek için ev sahibini aradı. Onunla da tartışmaya başladı.
İyilikle konuşuyoruz, anlamıyorsunuz ya.
Ya sen çok mu iyi anlıyorsun? Biz sana laf anlatıyoruz.
Ben anlıyorum, ben anlıyorum.
Diyoruz ki senin sorun var, kendi alıyorsun.
Sen anlamak ve Mehmet istemiyorsunuz.
Bizde ne alakası var?
Mehmet Bey bana para veriyor. Paraya mı her şey paradan mı? Ayıp olsun ya. Her şey paradan mı? Apartman kapısı bozuyor. Çocukları gelen giden kapıyı şarpat olmaz ya.
Polisler az önce geldi ama şimdi yukarı çıkıp Gül Hanım'ın iddialarını soracağız ve kapılarını çalacağız. Siz çöp atıyor musunuz? Ee, bunun sebebi nedir? Yani siz, siz çöp atıyor musunuz peki onun kapısına?
Ya siz onunla muhatap olun lütfen. Ha, ben ruh hastasıyım ya. Çöp kutusu yok, ben onun kapısına çöp atacağım.